19 Ekim Muhtarlar Günü törenle kutlandı. Proğram Orhangazi Cumhuriyet alanında çelenk sunumu ile başladı. Törenin ardından muhtarlar, Nadır Sosyal tesislerinde düzenlenen kahvaltıda bir araya geldi. Proğrama Kaymakam Süleyman Özçakıcı, Belediye Başkanı Bekir Aydın, AK Parti İlçe Başkanı Gökhan Ulusu, Emniyet Müdürü Nail Dalsar, İlçe Müftüsü Yusuf Tuna, Belediye Meclis Üyeleri, Müdürler ve mahalle muhtarları katıldı. Kaymakamlık tarafından muhtarlara teşekkür belgesi verildi.
19 Ekim Muhtarlar Günümüz kutlu olsun. Bizleri böyle güzel bir ortamda ağırlayan kaymakamımıza, belediye başkanımıza, şahsım ve tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Proğram sonrası muhtarlar, Belediye Başkanı Bekir Aydın'ı makamında ziyaret etti.